Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün steamko Cypher serverındayız yine. C Z ile Hobgoblin deneyeceğiz bugün. Yarım saat boyunca ne kadar kasabileceğiz? elli beş geçiyor. Başlayayım. Gördüğünüz gibi sıfır coins var. Ee, disk flash basılı. yedi K'ya yakın para veriyor. Boost düşmese bile paradan kasarız zaten. Güzel slot. Güzel slot olacağını düşünüyorum. Bu satıyordu. Hala atıyor mu bilmiyorum. Dursana kardeş. Heh. Vallahi açalı gördüğünüz gibi iki dakika oldu. Bir tane bus aldık. elli beş geçe başlamıştık. Devam edelim. Ee, evet arkadaşlar. İlk on dakika bitti. Şöyle bir dakika saati bakalım. beş geçiyor. elli beş geçe başladık. Bir bus, beş yüz K para ve birazcık da çöp aldık. Sonraki on dakikaya geçmeden bir, bir şeyler atıştırayım. Öyle başlayalım. İkinci on dakikaya giriyorum. Dakika burada on altı. yirmi altıda çıkacağız. O arkadaş bana vurur mu ki acaba? Şu farmı da keseyim de öyle gideyim. Anlaştık. Grid yaptım. Şurada gridler var ya, greeting. Adam da çekti gitti. İlk on dakika dolduğu an bir tane daha bus aldık. Şöyle göstereyim. Aa, bir tane daha attı. <laughs> Şanslıymışım ya. İki tane üst üste aldık. Ee, üç bus oldu. Son on dakikaya giriyoruz. Harbi şanslıymışım ha. İki tane de iki bus. Güzel. bir M yüz yetmiş sekiz K'da para oldu. Şunları da e, satıyorum. Şöyle. bir sekiz yüz.
Ee, evet arkadaşlar, bitti. Farm vaktimiz, şöyle göstereyim saati de. otuz yedi geçiyor. üç tane bus almışız. Şu anahtarları boş verin. Şunu da satalım. Gerçi şunlar para eden çok değil ama. Ee, üç tane bus aldık. yedi buçuk M desek. iki iki yüz elli de para aldık. dokuz yedi yüz elli yapar. on M diyelim. Bu slotta arkadaşlar yarım saatte on M atıyor. Ee, bu da farm slotlarıma, disk premium olan farm slotlarıma başlangıç videolarımdan birisi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.